Gaziantep Dülük Antik Kenti. Bu antik kent Gaziantep kent merkezinin on kilometre kuzeyinde yer alır. Bilinen ilk yerleşimi altı yüz bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Dülük iki bölümden oluşur. Antik kent bunlardan birisidir. Dülük köyünün kuzey bitişiğindeki Keber Tepesi ve çevresinde toprak altında bulunur. Mitras Tapınağı Gaziantep Arkeoloji Müzesi ile Almanya Münster Üniversitesi'nin katılımlı kazıları sonucunda bin dokuz yüz doksan yedi ile doksan sekiz yılları arasında ortaya çıkarılmıştır. Anadolu'da bulunan Mitras Yeraltı Tapınağı'nın ilkidir. Ayrıca Keber Tepesi'nin karşı sırtlarında antik yerleşmenin nekropol alanı bulunur. Burada çok sayıda kayaya oyulmuş oda mezarları ve dini mitolojik konulu kabartmaları olan lahitler dikkat çeker. Kutsal alan ise diğer bölümdür. Dülük köyünün yaklaşık üç kilometre kuzeyinde Dülükbaba Tepesi'ndedir. Dülük antik kenti Hititlerden beri süregelen kutsal şehir konumunu başpiskoposlukla devam ettirmiştir. Ancak İslam akınları sonrasında oldukça tahrip olmuş ve başpiskoposluğun yedinci yüzyılda Zeugma'ya taşınmasıyla birlikte dini merkez konumunu kaybetmiştir. Bu antik kentte otuz kırk bin yıl öncesi yaşamış uygarlıkların izlerini görmek mümkündür. Dülük, Türkiye'nin hala yaşanılan en eski kentidir ve tarih boyunca birçok değişik medeniyete de ev sahipliği yapmıştır.